Sevgili teraziler, Kasım ayının sizlere bol güzellikler getirmesini diliyorum ki ayın ikinci yarısı hakikaten bunlara işaret. Ayın hemen başında 7 Kasım tarihinde Boğa burcunda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay hem ortaklaşa olan bütün mali ve manevi ilişkilerin gözden geçirilmesi anlamında önemli. Burada kimlerle bağımız var, kimlerle bağlantılıyız, kimlerle iş veya özel paylaşımlar içerisindeyiz. Al gülüm ver gülüm hesabımıza bir bakacağız. Aslında bir yanıyla yönetici Venüs karşıt burçta olduğu için bizim isteğimiz kimsenin baskısı ya da çıkarlarının altında ezilmeden kendi ayaklarımızın üzerinde durabilmek. Birçoklarımız için işimizden elde ettiğimiz gelir ya da bir ilişkideki sevgi birliği, tatminkarlık, bunlar üzerinde duracağız. Biz istiyoruz ki hem sağlam bir beraberliğimiz olsun, hakikaten göğsümüzü gere gere güven içinde olalım. Herhangi bir sorguya ya da yargıya ihtiyaç duymadan, evet ben bu beraberlikte ya da bu iş ortaklığında kendimi mutlu, tatminkar hissediyorum. Ya da bu işte gelen gelirle ben hakikaten kendimi, geleceğimi görebiliyorum demek istiyoruz. Zaten Dolunay bu bölgeye doğru bu konularda etkili oluyor. Bakalım gerçekten ayaklarımızın üzerinde durabileceğimiz kadar maddi ve manevi anlamda rahat mıyız? Ayrıyeten biraz tutkuluyuz. Daha çok kazanmaktan yanayız. Yani bir yanda huzuru ararken diğer taraftan da çevremizdeki ya da bağlantıda olduğumuz insanların bize ne kadar doğru olup olmadıklarına bir bakacağız. Bu dolunayın böyle bir önemi var. 9 Kasım tarihinde Merkür Akrep Burcu'nda seyrine başlıyor. Bu da aynı şekilde çıkar ilişkilerini, kazancımız, ortaklıklarımız birlik ve bütünlük içerisinde yürüyor mu? Bu çok önemli. Hem kendi işimizden elde ettiğimiz gelir üzerinde duracağız, hem de bu gelirle borçlarımız, ödemelerimiz hakikaten rahat bir şekilde yapılıyor mu? Bir sıkışıklık var mı? Finansal anlamda bizi başkalarına doğru muhtaç eden bir durum söz konusu mu? Aldığımızı hemen borçlarımıza mı veriyoruz? Hakikaten kenarda köşede duran 3-5 kuruşumuz var mı? Nasıl yatırımlar yapıyoruz? Bütçemizle ilgili konular üzerinde duracağız. Burada da bu geçişte Bir başka fonksiyon özellikle ilişki ve evliliklerimize bir bakmak. Çünkü çıkar ilişkisine dayanan, birbirimize destek olduğumuz ama bu yüzden bir arada olduğumuz bir beraberlik yaşıyorsak, işte bu al gülüm ver gülüm hesabı biraz bizi bu Merkür Akrep'te düşündürüyor. Çünkü hakikaten birbirini sadece bir takım nedenlerle, özellikle diyelim ki parasal anlamda idare eden çiftler için bu Merkür Akrep geçişi biraz rahatsızlık veriyor. Çünkü hem mutlu değilsiniz hem de öylesine veya mecbur olduğunuz için bu ilişkiyi sürdürüyorsunuz. İş ortaklığı ise yine aynı durumlar söz konusu. İşte Merkür Akrep bir sondaj, bir düşünme hali. Ben ne kazanıyorum, ne gibi artılar var hayatımda, ilişkimde mutlu muyum, ödün mü veriyorum karşılığında, ne kazanıyorum, ne kaybediyorum. Bunlara da bir bakıyoruz manevi anlamda da. 16 Kasım tarihinden itibaren teraziler rahat bir nefes çekebilirler. Çünkü Venüs Yay burcunda seyrine başlıyor. Dispozitör güç de iyi bir destek verdiği için sizlere hem ileriye dönük hedefleriniz anlamında rahatlıyorsunuz. Güzel fırsatlar karşınıza çıkacak çünkü. Diğer taraftan da çevre ilişkilerinde hakikaten mutlu tesadüfler, mutlu güzellikler sizinle beraber olacak. Diyebiliriz ki ilk 15 günlük süreç içerisinde şu dolunay olsun akrepsi etkiler biraz mali konularda ve ilişkilerde zorluyordu. Ama bununla birlikte ayın 16'sından sonra hakikaten güzel yolculuklar var, görüşmeler var, tanışmalar var. İnternette, medya dünyasında adınızdan söz ettirmeniz mümkün. Gruplar kurabilirsiniz. Grup ilişkilerinizde çok güzel paylaşımlar olur. Grubunuz büyüyebilir. Yenilikler olur. Yabancılarla tanışırsınız, seyahatlere çıkarsınız. 22 Kasım'da Güneş Yay burcunda seyrine başladığında bunlara ek olarak kişisel anlamda da kendinizi enerjik, sağlıklı, mutlu, huzurlu hissedeceğiniz bir zaman her yeri görebilir, bilginizi genişletebilir, bildiklerinizi başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Pozitif düşünmek, bağlı bulunduğunuz alanda dostlarınızla ya da sevdiğiniz insanlarla hayatı güzelleştiren paylaşımlarda bulunmak için de son derece güzel bir zaman. Ardından 28 Kasım'da da Merkür Yay burcunda ilerliyor. Arka arkaya Venüs Yay, yeni ayın Yay burcunda oluşması ve Merkür Yay derken terazilerin epey bir yolculukları söz konusu. Çevresel ilişkilerde çok güzel gelişmeler var. Sosyal iletişim bir hayli kuvvetli. İnsanların epeyce dikkatini çekeceksiniz. Sizden çok sık söz edecekler. Gelişim anlamında da çok kıymetli. Diyebiliriz ki Kasım ayının ikinci haftasından sonra terazilerle ilgili bütün gelişimler, yenilikleri ve güzellikleri simgeliyor. Mutlu olmanızı diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.